Yeni bölümde neler olacak? Yaman'la Seher bundan sonrasında ne yapacak? Seher Yaman'ı affedecek mi? Ali Kiraz'ın yokluğuna nasıl dayanacak? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Seher'le Yaman'ın artık eski güzel günlerine dönmelerini isteyenler ve İkbal'in de Zuhal'le Selim gibi ortaya çıkmasını isteyenler beğeni tuşuna bassınlar. Sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yaman'ın içindeki her şeyi döküp Seher'e tüm gerçekliğiyle geçmişi anlatması Seher'i çok etkilese de Seher içindeki kırgınlığı ve güvensizliği şimdilik bastıramıyor. Yaman'ın yaşadıklarına üzülen Seher Yaman'ı affetmek için uğraşacak. Yamansa geçmişini bile Seher'e anlatabilmenin rahatlığıyla hem Seher'e daha çok aşık olacak hem de artık Seher'e daha çok güvenebileceğini düşünecek. Bu yüzden Yaman ne olursa olsun Seher'in kalbini geri kazanacak. Ne olursa olsun seni bekleyeceğim demişti zaten. Yani artık Yaman'la Seher'in yakın ve mutlu olduğu sahneleri izleyeceğiz arkadaşlar. Hatta Yaman Seher'e aşkını itiraf etmeyi bile planlayacak. Kiraz'ın ölümüyle Ali büyük bir yıkım yaşadı. Özellikle onun kollarında evlenme teklif etmişken ölmesi Ali'nin yıkılmasına sebep oldu. Kiraz'ın ölümünün sebebini kendisinde gören Ali bir süre toparlanamayacak. Ali uzun bir süre hayata küsecek. İşinden başka bir şey düşünmeyecek. Peki sizce Yaman Seher'e aşkını ilan eder mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle analiz videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.